Merhaba, Damla ben. on iki Şubat Kahramanmaraş'ta yaşıyorum. İbrahim Çalık Anadolu Lisesi'nde eğitim görmekteyim. Bu etkinliğe okul edebiyat hocamız Burçin Hoca sayesinde katıldım. Bu etkinliğin bana çok katkısı olacağını düşünüyorum. Dünyadaki teknolojik gelişmeler, ülkemizdeki teknolojik gelişmeleri tanıyacağımı düşünüyorum. Ve dünya üzerinde ülkemizdeki farklı kişilerle iletişim halinde olmamızın çok eğlenceli olacağını düşünüyorum. Çok güzel bir etkinlik.
Merhaba, ben Muhammed Ali. İbrahim Çolak Anadolu Lisesi'nde okuyorum. Kahramanmaraş'ta yaşıyorum. Ee, bu uygulamanın, bu projemizin bize katkı sağlayacağını düşünüyorum. Ve e, uluslararası bir şekilde beni ileriye götüreceğini düşündüğüm için bu uygulamaya katıldım. Çok mutluyum.
Merhaba, ben Ahmet Cemil. Kahramanmaraş İbrahim Çalık Anadolu Lisesi öğrencisiyim. Bu projenin yaratıcılığımızı destekleyeceğine, doğa ve edebiyat arasındaki ilişkiyi keşfetmemize yardımcı olacağına inanıyorum. Bu projeye katılmaktan dolayı mutluyum.
Merhaba, ben Emin. Kahramanmaraş İbrahim Çalık Anadolu Lisesi'nde okuyorum. Bu etkinliğe günlük yaşantılarımızın edebi şekilde daha iyi aktarabilmek ve yaratıcılık düşüncemi teşvik etmek için katılıyorum. Böyle bir etkinliğe katıldığım için mutluyum.
Merhaba, ben Yunus Emre. Kahramanmaraş İbrahim Çalık Anadolu Lisesi'nde okuyorum. Bu projeyle dil becerilerimizin gelişeceğini, hayat boyu öğrenmenin önemini kavrayacağımızı umuyorum. Bu projeye katıldığım için mutluyum.
Merhaba, ben Recep Tuna. Kahramanmaraş İbrahim Çalık Anadolu Lisesi'nde okuyorum. Bu projeyle dil becerilerimizin gelişeceğini ve hayat boyu öğrenmenin önemini kavrayacağımızı umuyorum. Bu projeye katıldığım için mutluyum.